Sevgili mahallelim, İngiltere'de ev dekore etmek çok zor iştir. Karar vermek bir o kadar zordur. Peki bu konuda neler yapılmalı? Uzmanlar ne tür tüyolar veriyor? Efendim sizler için Doğtaş'a konuk olduk ve onlarla konuştuk. Unutmayın, haberimizin içerisinde bir şifre var. O şifreyi alın, yetkilileri arayın. Sizler de alışverişlerinizde kullanmak üzere 100 poundluk hediye çeki kazanın. Çok arayın, şansınızı arttırın.
Hanımlar beyler, dekorasyon zor iştir. Hepimiz biliriz. Peki bu zor işin üstesinden nasıl gelmek gerekir? Siz sevgili izleyicilerimiz için uzmanlarla konuştuk. Ayrıca haberimizin içindeki şifreyi alın, firmaya ulaşın, alışverişlerinizde kullanılmak üzere 100 sterlinlik hediye çeki kazanın. Çok arayın, şansınızı artırın.
Dekorasyon zorlu bir iş gerçekten. Bazen tıkanıp kalırız. Bu köşeye ne çeksem acaba, ne koysam, bu koltuğumun rengi nasıl olsa acaba, duvarımın rengi halıma uydu mu, bu tablo buraya yakıştı mı diye evimizi dekore ederken onlarca soru arasında kalırız. Fikrine, zevkine güvendiğimiz insanlara danışırız. Onların da bize vermiş olduğu cevaplar bizi tatmin etmeyebilir zaman zaman. Bu aşamada farklı çözümlere gideriz. Mesela çeşitli dekorasyon dergileri bakarız, inceleriz. Televizyonda dekorasyon üzerinde yapılan programlara bakarız. Ve orada bize ilham verecek bir şeyler isteriz. Yani bulmak isteriz evimizi dekore ederken. Oradan buradan edinmiş olduğumuz güzel fikirler yine de bizi tatmin etmez. İşte tam da bu noktada biz Doğtaş Exclusive olarak devreye giriyoruz. İlk olarak sizin de görmüş olduğunuz gibi mağazamızdaki ürünleri konsept halinde görücüye çıkarıyoruz. Bu da müşterilerimize fikir anlamında çok yardımcı oluyor. Mağazamızı ziyaret eden misafirlerimiz gerçekten bu yaşamış olduğu kararsızlıkları ürünlerimizi gördükten sonra işte tam da bu obje ya da bu vitrin ya da bu koltuk diyerek kafalarındaki sorulara bir son veriyorlar. Ayrıca bununla da yetinmiyoruz. Bildiğiniz üzere design servisi veriyoruz. Design servisinde ücretsiz almak neredeyse imkansız, sizin de bildiğiniz gibi. Fakat biz Doğtaş Exclusive olarak müşterilerimizin memnuniyetini göz önüne aldığımız için her şeyin en iyisini sunmaya çalışıyoruz müşterilerimize.
Doğtaş Exclusive olarak hizmetlerimiz bu kadar da sınırlı kalmıyor. Ürünlerimizi almaya karar verdiği noktada müşterilerimiz her bütçeye uygun ödeme seçeneklerimiz var Doğtaş Exclusive'de. Şimdi alıp 2014 baharında ödeyebiliyorlar. Ayrıca teslimat ve kurulum tamamen ücretsiz. Birleşik Krallık içerisinde yaşayan herkese, yani UK sınırları içerisinde her bölgeye tamamen kurulum ve teslimat ücretsizdir. Ayrıca biliyorsunuz ki %50'ye varan indirimlerimiz tüm hızıyla devam etmekte şu anda. Yani şimdi alıp hem 2014 baharında ödüyorsunuz, hem %50'ye varan indirimlerden yararlanıyorsunuz. Ayrıca bu kadar da kalmayıp beyaz eşya kampanyasından yararlanıyorsunuz.
Fatma Hanım ödeme kolaylıkları ile vatandaşlara yardımcı olduklarının altını şu şekilde çiziyor ve ekliyor. Fiyat düşüneceğiniz son nokta olmalı diyor.
Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, fırın, yani bir evin temel ihtiyaçlarını hem %50'ye varan indirimlerle alıp hem de bunları hediye olarak yanında alıyorsunuz. Yeni evlenen çiftler, evini yenileyecek olanlar bence kesinlikle Doğtaş'a uğramalı. Asla pişman olmayacaklar.
Uzmanlar ev dekore ederken dikkat edilmesi gereken başlıca unsurun kişilerin karakterleri olduğunu söylüyor. Örneğin renkli bir kişiliği olan insanlarda koyu renklerin uygun olmayacağı genel kanı. Bunun yanı sıra herkesin evde bir köşesinin muhakkak olması gerekiyor.
Merhaba değerli seyirciler, ben Açıl Grup Satış Müdürü Ali Başar olarak size yeni mağazamızdan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi Açıl Grup olarak bünyemizde Doğtaş ve Yataş gibi Türkiye'nin en önde gelen iki tane firmasını barındırıyoruz. Ve şu anda da Alfemo Türkiye'den yine mobilya firmasının en önde gelen firmalarından bir tanesi olan Alfemo'yu Tottenham mağazasında açacağız. Özgün şık ve işlevsel tasarımlarının yanı sıra uygun fiyat politikasıyla şu anda Türkiye'de mobilya trendine yön veren bir firma olan Alfemo, Açıl Grup bünyesinde 3 Şubat pazartesiden itibaren satışlarımıza başlayacağız. Ancak genel açılışımız, büyük açılışımız 8 Şubat Cumartesi günü olacak. Londra saatiyle saat 1'de gerçekleştireceğiz açılışımızı. Alfemo'nun ürün yelpazesi çok geniş. Çocuk odalarından yatak odalarına, yemek odalarının oturma gruplarına kadar gelişen ve büyük bir yelpazede ürün seçeneği sunuyor.
Buradan değerli izleyicilerimize tekrar bildirmek istiyorum. Açılışımız 8 Şubat Cumartesi günü Londra saatiyle saat 1'de 464-466 High Road, Tottenham N17 9CD adresinde bütün seyircilerimizi dört gözle bekliyor olacağız efendim.
Sevgili mahalleli, ev dört duvardan oluşur. Onu içindeki insanlar yuva yapar. Sevginizi ailenizden eksik etmeyin.